Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. 1 Eylül 2023 tarihine geldik. Sıfır otomobillerin liste fiyatlarını paylaştık arkadaşlar. Hyundai ve Kia'nı nokta atışı tespitlerle karşınızda olduk. Şimdi Skoda ile karşınızdayız. Tüm detaylardan haberdar olmak için sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı bir kere unutmayın arkadaşlar. Emeğe saygı. Evet, Skoda'ya bakalım. Unutmaması gereken bir durum var. Skoda 10 Temmuz'da arkadaşlar en yüksek zammını en son yapmıştı. 1 Ağustos'ta ufak 1000 lirayla 7000 lira, 5000 lirası bir zam vardı. Bunun altını çizelim. 1 Eylül itibariyle tekrar bir zam var. Detaylara hep beraber bakalım. Skoda arkadaşlar Fabia Elite 1.0 869 bin liradan 889 bin liraya 20 bin zam. Bakın daha önceki zamda 10 Temmuz'daki zamda karşınızda. Elite pakette de yine arkadaşlar 20 bin lira zam var ve 1.0 Premium'da 1049'dan 1079'a 30 bin ve yine Premium Monte Carlo'da 30 bin lira %2 civarında Fabia'da bir zam var. Biliyorsunuz biz fiyat sabit, az da olsa indirim ve %2 civarında bir zam olacağını tahmin etmiştik ve biraz olsun Skoda Ağustos ayında ciddi zam yapmayarak buradaki skalayı yukarı çektiğini görüyoruz. Skala ile devam edelim. Comfort başlangıç paket 1 milyon 44'ten 1 milyon 74'e 30 bin ve gördüğünüz gibi kalan 3 Skala modelinde de 30'ar bin liralık zam var. Tek tek saymamıza gerek yok. Durdurup bakabilirsiniz. Octavia'ya bakalım. Octavia'nın ilk 5 paketine bakıyoruz arkadaşlar. Başlangıç 1 milyon 264'ten 1 milyon 314'e 50 bin ve geri kalan yine tüm paketlerinde 50'şer bin liralık yüzde arkadaşlar 3 civarı 2,5-3 civarı bir zam olduğunu Octavia'da görüyoruz. Superb'ye bakalım. Superb'de arkadaşlar başlangıç 1.5 Elite 150 beygir 1 milyon 539'dan 1 milyon 609'a 70 bin. Premium paket 1.5 1.704'ten 1.784'e 80 bin. Prestige paket 1 milyon 969'dan 2 milyon 59'a 90 bin. Sportline paket 2 milyon 99'dan 2 milyon 189'a 90 bin ve LK Crystal 2 milyon 229'dan 2 milyon 329'a tam 100 bin liralık zam arkadaşlar. Burada da %3 ile %4 arası bir zam karşımızda. Kamiq'te devam edelim. Kamiq'in arkadaşlar 4 paketi var. 4 paketine de baktığımız zaman arkadaşlar yine 50'şer bin liralık %2,5-3 civarında bir zam karşımıza çıkıyor. Karoq'la devam edelim. Karoq'ta gördüğünüz gibi 3 paket var arkadaşlar. Başlangıç elit paket 1 milyon 519'dan 1 milyon 569'a 50 bin. Prestige paket 1.779'dan 1 milyon 819'a 40 bin ve Sportline 1 milyon 829'dan 1 milyon 899'a 70 bin. %2,5'la arkadaşlar 3 arası zam var ve Kodiaq'la bitirelim. Kodiaq'ın arkadaşlar başlangıç elit paket 1 milyon 754'ten 1 milyon 804'e 50 bin ve geri kalan baktığımız diğer 4 pakette de 70'er bin liralık yine zam olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Skoda cephesinden son değişiklik, son detaylar bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.